Unut yağmur tanesini, unut saçların rengini, gözlerin karasını. Unut şarkıları, sarı defter yapraklarını. Baktığın aynaların arkasını unut. Unut kahverengi fotoğrafları, adresleri unut, rüzgarı. Rüzgar deyince ağlatan saçlarını unut. Sil bütün isimleri, yak şiirleri. Olmasınları, olmayacakları, olmadıları unut. Bak, yoksun, yokluğunu unut. Bak gitmişsin, gitmeleri unut. Varsın keşke desin bir ses içinden. Keşkeleri unut, oysaları unut. Gözlerini unut, bu şehri unut. Kor gibiyken içimde, kendin gidip beni burada kor gibilerini unut. Unuttuğunu unut. Islak incir tanelerini, zeytinin rengini, ekmeğin buğusunu. Sen mi geldin gidenleri unut. Unut işte. Unutmak en iyisi, unutmak iyisi mi? Unut. Yıldız yıldız, İstanbul İstanbul, akşam akşam, yavaş yavaş, şarkı şarkı, nasıl diyorlarsa nereye koyarsın böyle bir aşkı, öyle unut. Hiçbir yere koyamadığım bu aşkı, gözlerini unut, bu şehri unut, gözlerinin bu şehrin en güzel yeri olduğunu unut. Kor gibiyken içimde, kendin gidip beni burada kor gibilerini unut. Unut işte, unutmak en iyisi.